Hepimiz arkadaşlar e, <laughs> gebereceğiz. <laughs> Bunu çok iyi. Kaldık. Yiyeceğiz. Hermes çantalarımızı yiyeceğiz. <laughs> Yemin ederim çantaları, kıyafetleri böyle kaynatacağız. Yiyeceğiz. Ay ağlanacak halimize gülüyorum, inanmıyorum ya, çok sinirlerim bozuk. <laughs> Kayıtta mıyım ben, kayıttayım. Ay bu saçım da Teletubbies gibi tepemden, Allah kahretsin. Bir duramadın orada. Duramadın! Biz şimdi Samet'i almaya gidelim. Artık o da virüslüyse geçecek virüs, ondan geçsin. Hiç önemli değil.
Ne dersin? Corona Veneta.
Var dendi.
Bottega Veneta.
Var dendi.
Var dendi. Bottega Veneta. Var dendi. Var dendi. Bottega Veneta. Bottega Veneta.
Diye. Beyinsiz yeteneksiz de sen kamera mı teslim ediyorsun ayarlarda? Salak.
Benim için kavga etmeyin.
Gerçek. Hayır, seninle kavga edemediğim için onunla kavga ediyorum.
Aşk ol.
Sıçarım ağzı, seninle niye kavga edemiyorum? Diye ben.
Bottega Veneta. Var dendi. Var dendi. Corona Veneta. Bottega Veneta. Aşkım kakosi. Hadi yürü.
Bana var dendi diye.
Futbol maçı mı izliyorsun orada?
Ben mi?
Bizim çünkü futbol maçı izliyor.
Bizi çekiyor.
Benim futbol maçı izledim nerede görülmüş?
Nerede görmüşsün gerçekten? Hayır, Türkiye'de kaç takım var onu bilmiyoruz. Şey dermişim, say bakayım, ben sayıyorum. Inter Milan.
Manchester United.
Manchester United. Biz eve gidiyoruz. Hamburgerimizi yapmaya başlayacağız. Yukarıda görüşürüz. Yukarı çıkıyoruz. Hadi bye diye ben.
Tane ben şey alabilir miyim şimdi, kesme tahtası? Bir tabak verir misin bunlar için?
Sen niye almıyorsun tabaklarını bilmem?
Nerede olduğunu bilmiyorum ki.
Biz yapıyoruz yemeği, Şirin değil.
Yemeği biz yapıyoruz zaten. Sadece tabak veriyor, bıçak veriyor.
Okay, malzemelerimiz ready.
Turşular nerede? <laughs> Aa, ne yapıyor?
Bıçak var elinde.
Ne yapıyor?
Bıçak var elinde.
<laughs>
Arkadaşım eş.
Arkadaşım çek.
Arkadaşım eşek.
Var anne.
Tost makinesi var mı? Hamburger ekmeklerini böyle bir ısıtalım, böyle bir basalım onları.
Hafiften.
Evet, hafif.
Tost makinesini açalım.
Hafif. Eksiz, hafif.
Aa!
Kameranın başında
Çaresiz bekliyorum.
bekliyorum ama çekmeyecek biliyorum.
Sus.
Yüreğim. Ulan
Şirin o devasa şey bıçağıyla elini keseceksin.
ona kurban kesiyorlar kızım.
Bırak. Ver bana. Açılmıyor demez mi?
Deve kesiyorlar kız o bıçakla.
Diye ben.
İçin.
Matematik seviyem.
Yakup çizer, kitap çiz annem.
Ne?
Ne dedin kız?
Ya sevgisi anne.
What's the language by the way?
Ne ağladı peki söylediğinden?
Yaklaşık teperken anne. Öyle bir şey anladım. Siz ne anladınız ki? Ne dedi?
Ya kokacağız artık, ne yapacağız anne?
Ay inanmıyorum. Ben Evet.
Ya. <laughs>
Corona Veneta. Corona Veneta. Ekstrayı bunun dibinde kalmış. Hiç sevmem böyle dipte kalmış şeyler. Olarsın P R V. beş adet var.
Senle bana sekiz köfte gerekli.
Furkan yok ama.
Evet Furkan.
Bırakıyorum.
Var dendi. Çok yorgunum. <laughs> Korona. Korona Vanessa. Defol git başımızdan artık.
Korona vurana, öldür onu.
İşsiz kaldık, çalışamıyoruz. Yardım edin bize.
Hmm. Allah'ım. Şimdi bana yardım eder misin?
Ama yemek yerken asla konuşmak yok. Sıfır.
Olay asla konuşamam. Bunlar ısırıyorum bitiyor.
No.
Dayanamıyorum, çok fazla geldi.
Size de böyle oluyor mu? Doyamayacaksınız sandınız.
Mutlaka alıyorum. Onlar da insan.
<laughs> Ay gerçekten ellerinize sağlık.
Elimize sağlık arkadaşım.
Dünyanın en güzel hamburgerini falan yaptı.
Çok böyle...
İzlemeye devam edin. <laughs>
Stay tuned bitches. Bir sonraki videoda görüşürüz. Öpüyorum sizi.